Merhaba, ben Dalya Kapar. Ispartakule Işık 135. dönem mezunuyum. Şu an Özyeğin Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünde burslu olarak okuyorum. Ispartakule Işık Lisesi bana hiçbir zaman hayal edemeyeceğim Destination Imagination Kulübü ile tanışmamı sağladı. Hayalini bile kuramayacağım dostluklar edindim. Türkiye birincisi olup Amerika'ya dünya finallerine gittik bu kulüp sayesinde ve harika başarılar elde ettik. Farklı deneyimler kazandım. 12. sınıfta pandemi dönemi yüzünden okula gelemedim ama okulda eğitim alamama rağmen Işık öğretmenleri benim her zaman yanımda oldu ve o ilgi eksikliğini hiçbir zaman hissetmedim üzerimde. Pandemi döneminde okulda bulunamama rağmen okulumun hocalarının ilgisini üzerimde her zaman hissettim. Derslerimi her zaman sıkı takipte bulunduk ve hiçbir zaman okulda bulunamamamın sıkıntısını çekmedim evde olmama rağmen. Okulumun öğretmenlerine bu 4 sene boyunca her zaman yanımda oldukları için ve bu zorlu süreçlerde de beni her zaman destekledikleri için çok teşekkür ediyorum.